Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feridun ve yanımda SK yok. Bugün sizlere çok farklı bir içerikle geldim. Zaten bu kafamdaki tatlı ayıcığı görüyor olmanız lazım. Aslında içerikle pek bir alakası yok ama seriye başlıyoruz diyebiliriz. Kanalda daha önce yapmadığım bir içerik. Benzer bir şey hazırlamıştık daha önce SK ile. Ben tek başıma da çekmiştim diye hatırlıyorum galiba. Artık o kadar çok video çektik ki hatırlayamıyorum gerçekten içinden hangisiydi. Japonya'daki en ilginç, garip, tuhaf böyle reklamları izleyip tepki verdiğimiz, hep birlikte eğlendiğimiz güzel bir video serisine başlıyoruz. Aslında Türkiye'deki reklamlardan oldukça farklı. Zaten gördüğünüz zaman da anlayacaksınız ki bu ne ya falan diyeceksiniz. Japonlar gerçekten bu reklam konusunda aşmışlar abi. Hani fıttırmak seviyesine gelmiş artık. Yaratıcılık var tamam. Mesaj da veriliyor. Evet, anlatılmak istenen anlatılıyor ama bazen yani ne alaka diyebiliyorsunuz gerçekten. O halde arkadaşlar bu serinin ilk videosu olan ilginç, garip, tuhaf Japon reklamları içeriğine başlıyoruz. Hadi gidelim o halde. Garlic dedi de sarımsak bu arada. Oo, çok lezzetli görünüyor be. <laughs> Bu arada Baytor dedikleri de part-time iş arama uygulaması arkadaşlar.
バイトバイトバイトルアプリバイトバイトバイトバイトバイトバイトアプリはバイトルだ。
<laughs>
誰？
仲間だし。
仲間じゃないよあんたなんか。
え、ジバニャンは猫科だよ。
モンストと妖怪ウォッチプニプニがコラボだし。
Oyunmuş. Telefon oyunu.
ちょっとあんた、なんで上がるのよ。
Bayağı karanlık bir tema var bu an.
私女優よ。女優の私に登らせるわけ？あ、ちょっと貧血。
Merdiven çıktığı için başı dönmüş ve kendini kötü hissettiğinden dolayı şu an yuvarlanıyor.
貧血なんだから。
グミサプリユーハ味覚糖。
Supplementmiş arkadaşlar burada. Destek hapı gibi, şekeri gibi bir şey.
大事な話があるんだ。
俺もあるっす。一平ちゃんさん、焼きそばにマヨビームでこってりっす。
気持ちいい。
こってりっす。マヨビームでこってり自由に食べるっす。明星一平ちゃん、こってり。
İçerikle ne alaka ya?
ハッピーバースデーフテニャン。フテニャン60歳おめでとう。
え、60歳？え、どういうこと？
60 yaşına gelmiş.
そう、フテニャンは人間で言えば60歳。
Bu arada şu an reklama çıkan abla Japonya'da şu an inanılmaz gerçekten ünlü. Bütün reklamlara, filmlere, dizilere falan çıkıyor. Deli para kazanıyordur muhtemelen.
感無料です。
今なら見守りグッズもらえる。得して生きよう Y モバイル。
ポテノポテトのポテトマルとってのポテラのポテラ。
とってもポテトなポテト丸新発売ベビースター。
Potato maru yuvarlak patates. Yani patates zaten yuvarlak ama.
カプリコの開け方が楽しくなったぞ。その名もウキウキオープンだ。ぐるぐるウキウキぐるウキぐるウキぐるぐるウキぐるぐるして開けるウキウキオープンは。
Ama o kadar zaman almaması lazım aslında paketi açmanın ama. Neyse, reklam diye inandık, tamam hadi.
ウキウキオープンに君もチャレンジしてみないか。ジャイアントカプリコ。
Karides galiba değil mi o? Karides değil mi yoksa? Türkçesi neydi bunun? Japonca seviye ama shrimp olarak geçiyor.
食感も楽しめるミントキャンディーなミントな感じで。
ミントって他にも結構あるよね。
Naneli şeker reklamı.
ミント爽快超小粒ミントキャンディーミントゴー味覚中。
ピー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 。
Kim bilir ne reklamı ya.
P 君のいる街はいつも楽しいがあふれている。 P 君の P アーク。
Bilemedim abi ne reklamı olduğunu.
シックスパックプロテインバーは1本でタンパク質 20g。
Anime kızı.
に必要なタンパク質が美味しくなります。バズーカ岡田です。
プロが作ったプロテインバー。
Maşallah.
シックスパッ
ク。よろしくお願いします。
飲んだ後のアイスってどうしても食べたくなっちゃう。え、いけない？我慢なんてもったいない。
Çok güzel görünüyor be.
アイスは素直へ。
グリコ。
皆さん、キノコの山が十数年ぶりのリニューアル。この美味しいクラッカーもっと美味しくな
Japonya inanılmaz ünlü bu arada bu abur cubur.
タケノコ島に勝ったも同然。
お黙りなさい。タケノコの里ももっと美味しくリニューアルよ。クッキーが unstoppable。
クラッカーも
Unstoppable.
新しくなって再選挙、キノコタケノコ国民総選挙2019始まる。
Tam Work dediği de şey bu arada. Yine part-time iş ya da tam zamanlı iş arama uygulaması arkadaşlar. Oha abi yakışıklıymış ha.
リクルート。
レモンサワーって面白いですよね。
ええ、味付けやアルコールの強弱で表情がガラッと変わります。優しい味の蜂蜜レモン。
Oo, çok iyi.
正統派の定番レモン。キリッと強めの塩レモン。
Alkol bu arada, alkol reklamı arkadaşlar.
鬼のキューパー、鬼レモン。
調理するように丁寧に作りました。
Çok lezzetli görünüyor be.
選べる4つの度数、レモン堂。
鬼美味しい。
鬼嬉しい。
<laughs>
最悪。
なんだあのビーム。意味不明ですね。
所長、緑ちゃんまたオーブ欲しいな。
オーブ何のことで。
青田さん、どうするんですか。
Oyun uygulamasıymış. Bu ne abi? İyi koku reklamı neden samuraylar, bir şeyler falan var şu an? Bütün kokuları engeller anlamına gelen bir reklam falan mı acaba?
エステ
ロッキーソニポンよりかっこいい。
ソニポン？
ロッキーソニポンより加速いいね。
だからソニポンって。
新自由 SUV ロッキー
Daihatsu kırma reklamı bu arada.
どうよ新田ちゃん。
いや、これちょっとルート外れてんじゃないかなって。
さっきのでかい惑星引力強そうだったからね。はい、しんちゃん。
ワープしてロスを取り戻そう。発見。
仕事早いっすね。この辺惑星多いからな。はい。飛ばすなら気ぃつけろよ。わかりました。
宇宙船の教習試験、うちの組でトップだったらしいです。
じゃあ大丈夫か。トップだったのは筆記だけなんですよ。
実技は
最下位です。
Uzay teması ne üzerine acaba Ha, kahve mi?
ゆっくり行こうや。一人じゃない、一人じゃない。
Hani kahve içiyorlar ama.
混ざり合って超えてゆけ。ライド
Evet, kahve reklamıymış.
行くぞ。
やべ、昼休み終わりだ。
また遊び来るわ。
İş arama uygulaması yine bu arada. Bu ablamız da çok ünlü Japonya'da. Reklamlarda, ürün tanıtımlarında, dizilerde, filmlerde çok fazla rol alıyor. Yüzü çok güzel diye. Aha, Switch. Vay be. Eskiler be kardeşim be. Oyun benim uzmanlık alanım biliyorsunuz.
Günden güne gelişimini falan gösteriyor muhtemelen oyunların. Şu an Pokemon oyununun reklamını yapıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar çok Pokemon varken. Evet. Bak.
Nintendo Switch, Pocket Monster, Sword, Shield.
Sword and Shield.
芳醇なラム酒と白ぶどうがやばいです。香り高いブランデーとオレンジピールがやばいです。あなたの知らない洋酒チョコ、明治メルティーキッスから。
Abi adamlar gerçekten reklamlar için neden bu kadar uğraşıyor acaba ya? Şuna bakar mısın?
最高のコロロは匠の技から生まれる。嘘です。嘘のように本物の味、コロロ。
Abi işsiz misiniz ya? Gerçi işleri olduğu için aslında reklam hazırlıyor ama neyse.
家でもこの味飲みたいな。
Lemon Sour bu arada yine.
プロの野球とプロの味。はい、こだわり酒場のレモンサワー。
プロが認めたレモンサワーの
ど真ん中。確かにね。
サントリー。
お店でも。
強くなれゾロ。
Oha, One Piece. Ne?
ゾロ17歳。サントリー。俺は世界一の剣豪になる。
Oğlum tüylerim diken diken oldu.
青春なんていらない。約束したんだ。
Nasıl yani? One Piece neyle şey yaptı ki işbirliği yapıp da böyle bir reklam hazırladılar?
もう二度と負けねえから。
ハングリーデイズカップヌードル。
Luffy. <laughs> Vallahi arkadaşlar su gibi gelip geçtiği zaman ben nasıl geçtiğini anlamadım. O kadar güzel, eğlenceliydi ki video, içinden çıkamadım zaten. Sonunda bu çıkan One Piece'te işte Cup Noodle, yani kutudaki ramen reklamının bu işbirliği beni benden aldı. Gerçekten çok güzel. Acaba devamı var mı diye düşünüyorum bir yandan da. Umarım vardır çünkü çok güzel bir çizim ve tema olmuş One Piece'te Cup Noodle. Hem sizler hem de benim şu ana kadar görmediğim bir sürü Japon reklamları vardır elbet. Böyle çılgınlığı aşmış, taşırmış, fıttırmış Japon reklamlarının devamında artık bir sonraki videomuzda ne zaman hazırlarız bilmiyorum ama eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar ve beğenilerinizi göndermeyi, ayrıyeten yorumlarınızı göndermeyi unutmayın. Hadi bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.